Kullanıyor musun? Dayınlar amcandan gönderdi mi tacını sana?
Ne tacı ya?
Ben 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 ben
He?
Ne tacı?
He, Umar'dan getirmişti ya.
Taç.
elmaslı.
Ne zaman?
Saç için.
Ben kullanıyorum. Ben taktım.
Taç göndermedin ki.
He?
Ercan'dan mı gönderdin?
Tacını göndermiştim.
Ha, takmıştı ya.
Ha şeyli olan.
He he.
Ha o kullanıyor.
Neyli olan? Buralar taşlı ya. Ümre'den, Ümre'den almıştım onu.
Kullanıyor ha ha. Tamam tamam.
Taşlı olan. Kızıma şemsiye de almıştım ama ucunda amcam dedi ki olmaz bu canlı. Ne var halbuki piknikte, sıcakta, yağmurlu havada takılabilir, alnına koyuyorsun.
O yağmurluk değil.
Elde gitmiyor. Alnına koyuyorsun.
O güneşlik o.
Güneşlik de oluyor. Ee, yağmurda da takabilir insan. Değil mi kızım?
Düşürür. Üzerinde önemli bir simge var.
Hmm.
Yani ben ondan istemedim. Atar bir yere.
Babaannem.
Babaannem. Babaanne, oh benim kuzum.
Alayım aşkım.
Biraz biraz su al. Dondurmanın üstüne su içilir değil mi dedem? Niye? Boğazın ağrımasın diye. Oğlum akıllı bak.
Yok be, dondurma bir şey olmaz. Dondurmadan hiçbir şey olmuyor. Yazık işte yese bir şey olmaz.
Akıllı.
Ben onun babasına da küçükken biraz dolaptan soğuk su verirdim, bir şey olmuyordu.
Her herkesin şeyi farklı.
Herkesin şeyi farklı değil. Alıştı şey yapacak bir şey olmuyor. Burası Armoni.
Ne unuttun? Ne unuttun?
Teşekkür.
Evet.
Bak kızım benim.
Bismillah mı dedi? Afiyet şeker olsun yavrum. Susadın mı benim kuzum? Sonra kola istersen kola alayım babaanneme.
Olucu.
İçer tabii, niye içmeyecek? Baba, babaannesinin kuzusu o, içer değil mi?
Baba çekirdek. Bir...
<laughs> Ha,
<laughs> Baba ne yemeyecek?
Tabii canım.
babaannesi gibi kolacı çekirdekçi.
Biz alıyoruz. Akşam sinema keyfi yaparız çekirdek diye. Bu hanımefendi sabah köründe kalkıyor. Kola, çekirdek. Tabii kendine koyuyor. Bir de açıyor çizgi film izliyor. Çıt çıt çıt.
<laughs>
Evet, sonra, sonra çekirdeği yiyorum. Başlamaya.
Yemeyeceğim mi?
Yemeyeceğim. Sen ye diye.
Sen ye dondurmanı, ondan sonra biz sonracık oturalım, dolaşalım, sonra alırız kola içeriz yine, değil mi babaannem?
Ağzını güzel kapatma.
Şimdi baba dondurma bitirsin. Baba dondurma.